Evet, saçlarınızı boyarken çok fazla açıcı kullandık. Daha fazla yıpranmaması için şimdi size keratin bakımı yapacağım. Sıvıyı uygulayalım. Hmm. Hepsini uyguladık. Şimdi de yaptığımız sıvının saçınıza daha iyi işlemesi için düzleştiriciyle pres yapacağım. Bu işlemi yaparken biraz yakıcı bir duman çıkıyor. O yüzden şöyle şunu size çevireyim. Çalıştıralım.
Çok teşekkür ederim. Peki bu saç bakımı ne kadar süre gidecek?
E, doğru şampuanı kullanırsanız uzun süre gider. Evet, başlıyorum. <coughs> Ay, gözlerim yandı. <coughs>
İyi misiniz?
Evet evet, e, sizin işleminiz bitti. Siz gidebilirsiniz.
Pekala, çok teşekkür ederim.
E, güle güle. Yeniden bekleriz. <coughs> Ay, ay gözlerim yanıyor. <coughs> Nefes alamıyorum. <coughs> Ay, bir dahaki müşterim gelmeden doktora falan gitsem iyi olacak.
Merhaba, Doktor Uff'un muayenehanesine hoş geldiniz.
<coughs> Merhaba.
Ah, merhaba, iyi misiniz?
<coughs> Nefes almakta zorlanıyorum. Ee, öksürük de bir türlü geçmiyor ve <coughs> gözlerim sulanıyor.
Şöyle uzanın lütfen. Bana ne olduğunu söyleyin.
<coughs> Bir müşterime özel bir saç bakımı yapıyordum da bu biraz dumanlı bir işlem ve yakıcı. <coughs> Ama bu sefer beni çok etkiledi.
Anladım. Size biraz oksijen desteği gerekiyor. Maske, oksijen tüpü. Bu sizi rahatlatacak.
<coughs>
Derin derin nefes alın. Evet, aynen böyle. Derin derin. Siz bu kadar etkilendiğinize göre kim bilir müşteriniz ne durumdadır?
Ay yok yok, onun önüne ben vantilatör koyuyorum, havalandırıyorum. Bütün dumanı ben soludum.
Anladım. Anladığım kadarıyla bu işlemi sürekli yapıyorsunuz. Size tavsiyem bu işlemi yaparken gözlerinizi ve ağzınızı koruyacak büyük bir maske kullanmanız ve havalandırmayı arttırmanız.
Oh, iyi geldi. Teşekkür ederim. Haklısınız doktor Uff.
Güzel. Biraz daha gözetim altında durmanız gerekiyor. Daha sonra gidebilirsiniz. Bundan sonra daha dikkatli olun lütfen. Geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Hmm, teşekkürler. Bahçede de yapabilirim aslında güzel havalarda.